E A Sports. It's in the game.
Bu ne? Çok güçlü lan. Bakalım kadroya. Maşallah maşallah. Ay, Stephen Rice. Bir de benim kadroya bak. Kırmızı kadro. Oo, Almanya'nın sevmediğim takımlar arasında artık. Şerefsiz, U E F A'ya falan bir şeyler falan filan. Hiç ben
Kale Ermen'e gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz?
Bence gitmeyelim. Bence. Niye biliyor musun? O da üç saat. No Mendes. No Mendes. Orta at, açma açma pardon. Hadi. Şakaya açtı şakaya. Çok güzel. Oy. Apo. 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 Öldür. Bacakların ne ne faul ya? Hiçbir şey yok. Hiç gram bir şey yok. Vurma. Çok kötü. Pardon. Uf. Hocam. Ne? Ya yürüyün gidin. Ama burada niye sakatlık yok? Tamam ayaksız. Uf, Ter Stegen. Elleriyle çıkarttı. Sanki başka yere çıkaracaklar. Sen. No Mendes. Evet. Tek isim gördüm. No Mendes oldu. Pa o. Evet. E, Serdar Dursun kendisine çalın. Bam. Orkun Kökçü. Na, nasıl? Henry. Koş aradan koş. Helal. Pas. Helal. Helal. Abi ben orada mıyım? Kö? Pardon. Bakkala gittim. İki ekmek aldım, eve geliyorum. Biri küçük biri küçük. Biri bir yer. Pekarik pekarik. Gıla. Ne? Hakem kör. Atamaz atamaz. Yuu. Oha o neydi lan? Ne olmuş aşağıda? Neyse. Başkaları geçmedi. Oğlum şakaya niye atıyor? O değil. O. İki ekmek aldım eve gidiyorum.
Biri küçük biri bir. Uuu. Ayağını. Di Maria. Yedik. Şansa bala gol. Kesinlikle. Lan ben otur. Benim oyuncular sık- Oğlum ben orada mıyım? Kör. Bir ara pas atmayın önermiyorum. Ben ne atıyorum neyse boş. Evet e, bizim takım iyice kör. Çevre kontrolü mükemmel. Pas desen her şey var. İki ekmek. Hakem bitirme hakem. Hakem. Rafael Silva. Poyu Proje. Proje. Bir proje. Messi'nin yamalı yıkaması bir proje. Yani orada boşta. Nerede boşta? Ver ben de. Kör. Hakemin gözü sıkıntılı. Parayı veremedik be aga be. Hakem anasını. Pas. Beyinsiz pas atsa gollü. Engelli. Anan. Koş. Helal. Helal Henry. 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 Lan. Penaltı. Kesinlikle. Da pembe. Nazik oynayalım. Dana. Şaka şaka. Gol diye. Evet görmedim. Eriksen. Ya. Aa, çok sinirlendim. Evi yıkacağım. Oha. Helal Apo. Lan. Heh. Uy, trivela pas ama geçmedi. Çünkü yanlış yani. Eriksen. Eriksen dönün. Yok Mahmutsan. Mahmutsan öldü. Lan. Oğlum şaka mı? Doğru değil mi? Ben unuttum. Ben iki saat orta sahasıyım. Niye defans ediyorum? Yoksun bak kalbim. Şey istedim çünkü kötü. Piu. Aha. Offside, offside, offside. Atamadım. <clears throat> Ayak. Bence benim bir şey anlaşma var. Şurada bir proje. Biraz kesin gol ben artık yarın oynatmıyorum. Hii, gol dedi. Allah Allah. Ben körüm ya gol attım göremiyorum. Saygısız. İyi defansa bak. İyi kaleciye bak. Sen gol sayacak zaman geçiriyor. Gol sevinmiş. Sigma. Üf be. iki bir yaptım <laughs> onu. Vur. Kanka niye salıyorsun? Helal lan Cheetos. <laughs> Maç mı bitti? Aa, hiç beğenmedim.